Merhaba arkadaşlar. A iki seviye sıfatları işleyeceğimiz dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde A iki seviyede yaygın olarak kullanılan on tane sıfatı öğreneceğiz. Öncelikle bu sıfatların ne olduğuna bakalım ve derse başlayalım. Derste öğreneceğimiz sıfatlar sırasıyla beautiful, boring, clever, comfortable, delicious, friendly, hungry, important, lucky, nervous. Şimdi bu sıfatların anlamlarına ve örnek cümleler içindeki kullanımlarına bakalım. İlk sıfatımız olan beautiful, güzel demektir. This park is very beautiful in spring. Bu park ilkbaharda çok güzeldir şeklinde bir cümle kurabilirim. Spring, ilkbahar demektir. Boring, sıkıcı anlamına gelir. The movie was really boring. Film gerçekten sıkıcıydı şeklinde bir cümle kurduğumda dikkat edin, burada really gerçekten anlamına geliyor. Movie ise film demektir. Clever, akıllı anlamına gelir. Akıllı veya zeki anlamında kullanabilirsiniz. She is a very clever student. O çok akıllı bir öğrenci demiş oluyorum burada da. Yine student öğrenci demek. Comfortable rahat anlamına gelir. This chair is really comfortable. Bu sandalye gerçekten rahat demiş olduk. Delicious lezzetli anlamına gelen kelimemiz. The cake you made was delicious. Yaptığın pasta lezzetliydi diyorum. Friendly, arkadaş canlısı, dost canlısı anlamına gelir. Our new neighbor is very friendly. Yeni komşumuz çok arkadaş canlısı. Burada neighbor kelimesi de komşu anlamına geliyor. Diğer kelimemiz hungry, aç anlamına gelir. Karnı acıkmış anlamında. I am so hungry. Let's eat something. Çok açım, hadi bir şeyler yiyelim demiş oluyoruz. Important, önemli demektir. It is important to drink water every day. Her gün su içmek önemlidir demiş olduk.
Dersimizin diğer kelimesi lucky, şanslı anlamına gelir. You are very lucky to have such good friends. Böyle iyi arkadaşların olduğu için çok şanslısın demiş olduk. Nervous, gergin anlamına gelir. She felt nervous before the exam. Sınavdan önce gergin hissetti. Evet arkadaşlar, on tane sıfatımızın anlamına ve örnek cümleler içindeki kullanımına baktık. Sırada telaffuz çalışması var. Burada yine ben seslendireceğim, siz de tekrar edin. Beautiful, boring, clever, comfortable, delicious, friendly, hungry, important, lucky, nervous. Evet arkadaşlar, telaffuz çalışmamızı yaptık. Son olarak da bir okuma parçası çalışması yapacağız. Metni okuyup çevireceğiz. Burada yeni öğrendiğimiz kelimeleri kullanıyoruz çoğunlukla ve metnin içinde yeni öğrendiğiniz başka kelimeler de varsa onları da ayrıca not alıp çalışın. Başlığımız Emma's Teacher, Emma'nın öğretmeni. Emma and her brother went to a beautiful park on Sunday. Emma ve kardeşi pazar günü güzel bir parka gittiler demiş olduk. Burada yine dikkat edin. Brother erkek kardeş demek. A beautiful park dedik. Güzel bir park. They sat on a comfortable bench and ate a delicious sandwich. Rahat bir banka oturdular ve lezzetli bir sandviç yediler demiş olduk. Burada bench, bank demektir. They sat on diye kullandık. Sit oturmak demek. Bu da ikinci hali, geçmiş zaman hali. Yine yemek anlamına gelen eat fiilinin geçmiş zaman halinde ate diye kullandık.
Emma was very hungry because she didn't have breakfast in the morning. Emma çok açtı çünkü sabah kahvaltı yapmamıştı. They met a friendly dog that wanted to play with them. Onlarla oynamak isteyen arkadaş canlısı bir köpekle tanıştılar. Burada meet, tanışmak, geçmiş zaman hali met oldu. Yine want istemek, onun geçmiş zaman hali wanted oldu. Suddenly, Emma saw her teacher in the park. Aniden, birden Emma parkta öğretmenini gördü. Suddenly, aniden demek. Yine see görmek, onun geçmiş zaman hali saw. She felt a little nervous because she forgot to do her homework. Biraz gergin hissetti çünkü ödevini yapmayı unuttu. Yine burada a little biraz demektir. Feel fiilinin geçmiş zaman hali felt oldu. Çünkü anlamını vermek için because kullandık. Forget unutmak demek, geçmiş zaman hali forgot oldu. Sıfatları işlediğimiz derste aynı zamanda yeni fiiller de görmüş oluyoruz bakın. But her teacher was very clever and knew how to make students feel comfortable. Ama öğretmeni çok akıllıydı ve öğrencilerini nasıl rahat hissettireceğini biliyordu. Yine burada bakın know fiili bilmek demek, geçmiş zaman hali knew şeklinde kullandık. She told Emma that it was important to relax sometimes. Emma'ya bazen rahatlamanın önemli olduğunu söyledi. Relax, rahatlamak demektir. Emma felt lucky to have such a kind teacher. Emma böyle kibar bir öğretmeni olduğu için şanslı hissetti. Burada kind, kibar, nazik anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde A iki seviyede, elementary düzeyde on tane sıfatı öğrenmiş olduk. Bunlardan bazılarını önceden biliyor olabilirsiniz, bazılarını yeni öğrenmiş olabilirsiniz. Yine derste öğrendiğimiz farklı kelimeler de vardı. Bunları bolca çalışın. Wordismo uygulamamıza da kelime seti oluşturarak ekleyebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.